Merhaba sevgili hayvanseverler. Bugün sizlerle köpeklerde kortikosteroidlerin yan etkilerini konuşacağız. Kortikosteroidler, birçok hastalığın tedavisinde kullanılan güçlü ilaçlardır, ancak yan etkileri de olabilir. Bu videoda köpeklerde kortikosteroidlerin en yaygın yan etkilerini ele alacağız ve bunları nasıl en aza indireceğiniz konusunda ipuçları paylaşacağız. Ayrıca kortikosteroidlerin ne zaman gerekli olduğunu ve ne zaman alternatif tedavilerin daha iyi bir seçenek olabileceğini de tartışacağız. Bu nedenle köpeğinizin kortikosteroid tedavisi görüyorsa veya görmeyi düşünüyorsanız, bu videoyu mutlaka izleyin. Kortikosteroidler nedir ve ne zaman kullanılır? Kortikosteroidler, vücudumuzda doğal olarak bulunan kortizol hormonunun sentetik versiyonlarıdır. Bu ilaçlar, güçlü antiinflamatuar ve immünosupresif özelliklere sahiptirler, bu nedenle çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılırlar. Köpeklerde kortikosteroidler genellikle alerjiler, artrit, astım ve cilt hastalıkları gibi durumları tedavi etmek için kullanılır. Kortikosteroidlerin yan etkileri nelerdir? Kortikosteroidler, etkili ilaçlar olmalarına rağmen, birçok potansiyel yan etkiye de sahiptirler. Bu yan etkiler, ilacın dozajına, uygulama süresine ve köpeğin genel sağlık durumuna bağlı olarak değişebilir. En yaygın kortikosteroid yan etkileri şunlardır: Artan susuzluk ve idrara çıkma. Kortikosteroidler, böbreklerin su ve elektrolit dengesini etkileyebilir, bu da susuzluk ve idrara çıkma artışına yol açabilir. Artan ıştah, kortikosteroidler, iştahı artırabilir, bu da kilo alımına yol açabilir. Davranış değişiklikleri, kortikosteroidler, bazı köpeklerde huzursuzluk, aşırı neşe veya saldırganlık gibi davranış değişikliklerine yol açabilir. Cilt problemleri, kortikosteroidler, cildin incelmesine ve kolayca çürümesine yol açabilir. Enfeksiyon riski, kortikosteroidler, bağışıklık sistemini baskılayarak enfeksiyon riskini artırabilir. Karaciğer problemleri, kortikosteroidler, karaciğer fonksiyonlarını etkileyebilir ve karaciğer hasarına yol açabilir. Mide bağırsak problemleri, kortikosteroidler, mide ülserlerine ve gastrointestinal kanamaya yol açabilir. Kemik problemleri, kortikosteroidler, kemiklerin zayıflamasına ve kırılma riskini artırmasına yol açabilir. Göz problemleri, kortikosteroidler, glokom ve katarakt gibi göz problemlerine yol açabilir.
Kortikosteroidlerin yan etkilerini nasıl en aza indirebilirim? Köpeğinizin kortikosteroid kullanması gerekiyorsa, yan etkilerini en aza indirmek için yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Veterinerinizin talimatlarına dikkatlice uyun. Köpeğinizi düzenli olarak veterinerinize kontrol ettirin. Köpeğinizin su ve elektrolit dengesini izleyin. Köpeğinizin davranışlarını izleyin ve herhangi bir değişiklik fark ederseniz veterinerinize bildirin. Köpeğinizin cildini düzenli olarak kontrol edin ve herhangi bir problem fark ederseniz veterinerinize bildirin. Köpeğinizin enfeksiyon belirtileri gösterip göstermediğini izleyin. Köpeğinizin karaciğer fonksiyonlarını düzenli olarak kontrol ettirin. Köpeğinizin mide bağırsak problemleri gösterip göstermediğini izleyin. Köpeğinizin kemik sağlığını izleyin. Köpeğinizin göz sağlığını düzenli olarak kontrol ettirin. Sonuç: kortikosteroidler, köpeklerde çeşitli hastalıkların tedavisinde etkili ilaçlar olabilir. Ancak birçok potansiyel yan etkiye de sahiptirler. Köpeğinizin kortikosteroid kullanması gerekiyorsa, yan etkilerini en aza indirmek için veterinerinizin talimatlarını dikkatlice uygulayın. Ve köpeğinizi düzenli olarak kontrol ettirin. Arkadaşlar, bugün sizlerle köpeklerde kortikosteroidlerin yan etkileri hakkında konuşacağım. Kortikosteroidler, vücudun iltihaplanma ve bağışıklık sistemini etkileyen güçlü ilaçlardır. Veteriner hekimler tarafından çeşitli hastalıkların tedavisinde sıklıkla kullanılırlar. Ancak, kortikosteroidlerin birçok yan etkisi de vardır ve bunların farkında olmak önemlidir. Köpeklerde kortikosteroidlerin yan etkileri şunları içerebilir: Artan susuzluk ve idrara çıkma, kortikosteroidler böbreklerin su ve elektrolit dengesini etkileyebilir, bu da susuzluk ve idrara çıkma ihtiyacında artışa neden olabilir. Iştah artışı ve kilo alımı, kortikosteroidler iştahı artırabilir ve kilo alımına neden olabilir. Bu, özellikle hareketsiz bir yaşam tarzına sahip köpeklerde sorun yaratabilir. Davranış değişiklikleri, kortikosteroidler bazı köpeklerde aşırı neşe, huzursuzluk veya saldırganlık gibi davranış değişikliklerine neden olabilir. Cilt sorunları, kortikosteroidler cildin incelmesine ve enfeksiyonlara daha yatkın hale gelmesine neden olabilir. Karaciğer sorunları, kortikosteroidler karaciğer fonksiyonlarını etkileyebilir ve karaciğer hasarına neden olabilir. Diğer yan etkiler, kortikosteroidler ayrıca kusma, ishal, pankreatit, kas zayıflığı ve bağışıklık sisteminin baskılanması gibi diğer yan etkilere de neden olabilir. Köpeklerde kortikosteroidlerin yan etkilerinden kaçınmak için şunları yapabilirsiniz. Veteriner hekiminizin talimatlarına dikkatlice Uyun, veteriner hekiminizin önerdiği dozu ve uygulama sıklığını dikkatlice takip edin. Köpeğinizi düzenli olarak kontrol ettirin. Köpeğinizi kortikosteroid tedavisi sırasında düzenli olarak veteriner hekiminize kontrol ettirin. Bu, yan etkilerin erken tespit edilmesine ve gerektiğinde dozun ayarlanmasına yardımcı olacaktır. Köpeğinizin diyetine dikkat edin. Kortikosteroidler iştahı artırabilir, bu nedenle köpeğinizin diyetine dikkat etmek önemlidir. Köpeğinize sağlıklı ve dengeli bir diyet verin ve aşırı beslemekten kaçının. Köpeğinizin aktivite seviyesini izleyin. Kortikosteroidler kas zayıflığına neden olabilir, bu nedenle köpeğinizin aktivite seviyesini izlemek önemlidir. Köpeğinizi aşırı zorlamayın ve dinlenmesi için yeterli zaman verin. Kortikosteroidler, birçok hastalığın tedavisinde etkili ilaçlardır. Ancak, yan etkilerinin farkında olmak ve bunları önlemek için önlemler almak önemlidir. Köpeğiniz kortikosteroid tedavisi görüyorsa, veteriner hekiminizin talimatlarını dikkatlice takip edin ve köpeğinizi düzenli olarak kontrol ettirin. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Köpeklerinizin sağlıklı ve mutlu kalmasını diliyorum.